Merhaba değerli arkadaşlarım. Cehenneme hoş geldiniz. Çünkü Türkiye bir cehennem. Bilmiyorum cennet cehennem inancınız var mı? Benim var. Ölümden sonra eğer kötülüklerim iyiliklerime ağır basarsa cehenneme gideceğimi düşünüyorum. <laughs> Muhtemelen de bu noktada artık hesap yapmaktan vazgeçtim. Bana sorarsanız Türkiye başka bir dünyada kötülük yapanların cezalandırılmak üzere gönderildiği bir cehennem. Çünkü bu kadar güzel ve zengin bir ülkede bu kadar çok zulüm, açlık, sefalet ve işkence ancak cehennemde olur diyorum. Ama merak etmeyin, bugün cennet ve cehennem konularına hiç girmeyeceğiz. Bu arada sese bir göz atayım. Ama çok benzer bir konuda yayın yapmak istiyorum. Sorum da şu. Sevgili başkanım, her zaman takip ettiğim kıymetli liderim Sayın Erdoğan asla Türkiye'de seçim kazanamaz diyorum. Niye böyle düşünüyorum? Niye bu konuda video yapmaya karar verdim? Ve nasıl böyle bir sonuca vardım? Bunları size anlatmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, sık sık İngilizce YouTube videosu seyrederim. Bunun adı I am reacting to, yani bir reaksiyon videosu. Siyaset camiasında 3 tane fikir tartışılıyor. Bunlar genelde anketler tam tersini göstermesine rağmen Sayın Erdoğan'ın bir sonraki seçimlerde bir şekilde kazanacağı sonucuna varıyor. Bunların hiçbir empirik veya istatistiki analize dayanmadığını, bunu söyleyen siyasetçilerin maalesef ekonomi, istatistik ve hatta psikiyatri bilimleri konusundaki bilgilerini eğer varsa siyasi analize yansıtmadıklarını size ispat etmeye çalışacağım. İkincisi sevgili arkadaşlar, evet bu bir siyaset videosu. Bunu kabul ediyorum. Ama bunu izlerken benim fikirlerim ve vardığım sonuçlar kadar bilimsel ispat yöntemini, verinin kafanızdaki soruları nasıl cevaplamak için kullanıldığını da anlamanızı rica ederim. Biraz uzun başlangıç oldu ama sabır göstermenizi rica ediyorum. Çünkü genelde siyaset konusunda fazla yorum yapmamamın sebebi de şu. Ben sosyal bilimlerde tam bir tarafsızlık, objektivite olabileceğine inanmıyorum. Bir şekilde insan davranışlarını inceliyoruz ve insan davranışları da bilimsel olmadığı için biz de bir şekilde kendi varsayımlarımızı, hayat çerçevemizi, felsefemizi bu görüşlere yansıtarak kararlar veriyoruz. O yüzden ben çok açık konuşacağım. Benim bireysel ve siyasi kimliğim Atatürkçüdür, sosyal demokrattır ve toleranslı ve hoşgörülü anlamında liberaldir. Dünyaya bu gözlerden bakarım, bu değerlerin kıymetli olduğunu düşünürüm ve bir insan ya da siyasetçinin davranışlarını da bu kriterler çerçevesinde inceleyip yargılarım. Siz böyle düşünmüyorsanız benim size sunduğum sonuçlara katılmanız hiç gerekli değil ama dediğim gibi Burada en az niye Erdoğan asla niye yeniden seçilemez sorusuna verdiğim cevap kadar anket bilimini ve istatistikleri nasıl cevaba yansıttığımın anlaşılmasını dilerim. Şimdi sevgili arkadaşlar, seçimlerin zamanı belli değil. İşte Sayın Metropol'ün CEO'su Özer Sencar Ekim diyor. Ben de bu görüşe çok uzak değilim. Kimileri yok canım zamanından önce seçim olmaz diyorlar ama <laughs> nereden bakarsanız bakın çok gündemde bir konu değildi. Nereden çıktı bu konu? Sevgili arkadaşlar, geçen hafta Macaristan'da seçim yapıldı. Anketler işte otoriter lider Orban'ın ve partisinin kaybedeceğini gösteriyordu. Anketler yanılmış ve muhalefet kaybetti. Orban yeniden başa geçti. Hemen arkasından da bizde bir takım analizler başladı. İşte bakın görüyor musunuz? Orban bütün iktidarda olmanın imkanlarını kullanarak muhalefeti yendi. Anketlere de güvenilmez zaten, hepsi palavra. O yüzden Erdoğan'ın bir daha seçilmesine hazır olun. Bu analizlerin maalesef hiçbir geçerliliği yok. Çünkü Orban'ın Macaristan'ıyla Erdoğan'ın Türkiye'si arasında akıl almaz farklılıklar var. Nedir o farklılıkların başında? Biraz sonra aşağıda göstereceğim gibi Orban kötü bir lider olabilir, hırsız olabilir, faşist olabilir. Tanımıyorum kendisini. Batı basınında çıkanları yansıtıyorum. Ama iki noktada o ve ülkesi Erdoğan'ın AKP'sinden, Türkiye'sinden çok kesin renklerle ayrılıyor. Bir, Orban döneminde Macar ekonomisi dünyanın en iyi performansını göstermedi belki ama büyümeye devam etti. Ve Orban'ın ülkesinde de işte o normal çan eğrisinin en fakir ucunda yaşayan %5 dışında açlıktan sürünen ve yeteri kadar gıda alamayan bir toplum yok. İkincisi, Macaristan açısından Ukrayna Savaşı bir beka meselesi. Bir yandan AB üyeliği, bir yandan da Rusya ile olan tarihi ve ticari ilişkileri göz önüne alındığında çok ince bir denge izlemek zorunda. Eğer bu dengeyi doğru izlemezse ya AB tarafından çizilir ya Rusya tarafından çizilir. <coughs> Türkiye açısından ise Ukrayna hiç önemli değil. Optima'nın son anketini söylüyorum. Halkın %12'si Ukrayna Savaşı'nı seyrediyor. Bizim için geçerli olan konular açlık, sefalet, yoksulluk, başka da hiçbir konu yok. Dolayısıyla Sayın Erdoğan'ın işte Ukrayna Savaşı'nda izlediği ve benim de takdir ettiğim dengeli, kararlı ve prensip tutumun anketlere ve oylara yansımasının hemen hemen imkanı yok sevgili arkadaşlar. Üçüncü bir konu da şu, işte bu da geleneksel Türkiye'nin ezberlerinden biri.
Seçmen ideolojik kamplara bölündü. İdeolojik veyahut da kimliksel, işte Kürtsün, Türksün, Alevisin, Sünnisin vesaire, LGBTQI <laughs> artısın, heteroseksüelsin ve bu kimlik kamplarından asla çıkmıyorlar. Dolayısıyla Sayın Erdoğan ekonomiyi perişan etse de, pert etse de o arkasında kümelenen işte İslamcı muhafazakar kitleden aldığı oylarla yeniden iktidar olacaktır. Şimdi bu üç tezin de hiçbir geçerliliği olmadığını elimdeki verilerle çok az bireysel spekülasyon kullanarak size göstermeye çalışacağım. İlk önce arkadaşlar anketlerden başlayalım. Bakalım anketler MHP, CHP. <laughs> Oğlum sen siyaset değil ekonomi videosu da çekme, bunuyorsun çünkü. Bakalım anketler Cumhur ve Millet İttifakı ve HDP, hiçbir bloğa dahil olmayan HDP arasındaki oy dengesini nasıl gösteriyor? İşte burada bakın, ben ve ekibim çok büyük bir titizlikle bütün yayınlanan anketleri toplarız ve bir veya iki anket sonucu değiştirmesin diye 2 ya da 3 aylık bir hareketli ortalama yaparız. Yani eski anketleri çıkartır, yerisine yenilerini koyarız. Burada da Mart'tan Nisan'ın, işte bugün videoyu çekişim benim 15'i galiba. 15'ine kadar yayınlanan bulabildiğimiz bütün anketler var. Bu kararsızlar dağıtılmış sonuçlar şöyledir arkadaşlar. Kararsızlar ham oylara göre dağıtıldığında AKP 31.7, MHP %8.0'dır. Yani ikisinin toplamı Cumhur İttifakı 38.7 alır. CHP ile İYİ Parti'ye baktığınızda onların ikisinin toplamı %39 40.2'dir. Yani burada bile arada bir fark vardır. Ama tabii burada SMP var. Sayın Davutoğlu'nun Gelecek Partisi, Sayın Babacan'ın Deva Partisi, Demokrat Parti, bunlar henüz resmen ittifaka dahil olmadıkları için onların oylarını katmadım. Tabii ki bir de daha çok Kürt siyasi hareketini temsil eden HDP var. Onların da ortalama oyu 4.3'tür. Dolayısıyla baktığımızda toplam %38'e inmiş bir Cumhur İttifakı karşısında %62'ye varmış toplumsal bir ittifak durmaktadır. Bu anketler kararsızlar dağıtıldıktan sonra, bir de kararsızlar dağıtılmadan önce durumu size göstereyim. Çünkü yine basında çok duyduğunuz bir şey. Ya Erdoğan'ın kemikleşmiş oyu %30-35 değil arkadaşlar. AKP'nin kemik oyu %30'lardan bu son anket ortalamasında %26.8'e geriledi.
Ve %16.8 oranında da kararsız var. Bu kararsızların aslında kararsız olmadığını, utangaç seçmen, tercihini gizleyen seçmen olduğunu görüyoruz. Çünkü pek çok anket şirketi bunlara ikinci bir soru soruyor. Ya hadi tamam oy vermeyeceksiniz de hani varsayalım ki sandığa gittiniz, hangisini tercih edersiniz? Cevap verenlerin çoğunluğu her zaman Millet İttifakı'ndan geliyor. Yani aslında şu ilk tabloya döndüğümüzde kararsızları partilerin ham oylarına göre dağıtmak doğru değil. Belki bu tabloda AKP 30'ların biraz altına inecek, CHP'de 28-29 seviyesine çıkacak. Şimdi arkadaşlar milletvekili seçimlerinde durum budur. Bu kapanmayacak bir farktır. Neden kapanmayacağını aşağıda yine delilleriyle anlatacağım. Çünkü seçmen sandığa sadece benim yoksulluğuma kim çare olacak sorusuna cevap aramak için gelecektir. Ama ve bu basit ankete de baktığımızda AKP-MHP seçmeninin Sayın Erdoğan'a, HDP seçmeninin aday olacağını düşündüğüm Sayın Demirtaş'a ve Millet İttifakı seçmeninin de Kılıçdaroğlu'na oy vereceğini düşünürsek birinci turda Sayın Kılıçdaroğlu ile Erdoğan ikinci tura kalır. İkinci turda da Kılıçdaroğlu HDP'lilerin katılımıyla da kazanır. Ama bu bir çıkarım, veriye dayalı değil. Cumhurbaşkanlığı anketlerini şu tablolarda gördüğümüz anketler tablosu ve ortalamaları halinde bir sıraya dökmek çok güç. Çünkü sorulan sorular çok değişik. Ben yılbaşından beri yapılan bütün anketlere baktım. Bunlardan Optimar, Areda, Genar, AKP yakınlığıyla bilinenler, onlara göre Erdoğan %60-70'i seçiliyor. Ama bunların dışındaki anketlere baktığımızda 3 adayın, CHP'den çıkabilecek 3 muhtemel adayın 2 tanesinin Sayın Ekrem İmamoğlu'yla Sayın Mansur Yavaş'ın Erdoğan'ı çok açık farkla yendiğini görüyoruz. Ama tabii soru bu değil. Çünkü benim anladığım kadarıyla Millet İttifakı'nın ortak adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olacak. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu öteki iki aday kadar iyi performans göstermiyor. Ama Ocak ayından itibaren düzenli takip ettiğim anketlerde her üç anketin ikisinde Kılıçdaroğlu ikinci turda Erdoğan'ı yenmeye başladı. Bütün bunları dediğim gibi toparlayamadım ama elimde şöyle bir anket var. Bence Yöneylem'in bu soruyu soruş tarzı en güzelidir. Ve soruyu bu şekilde soranlar da hep aynı cevabı almaktadır. Soru şudur. Erdoğan muhalefet adayı mı? Bakın muhalefet adayı burada belirlenmiyor. Herhangi bir kimse, yani muhalefet adayı Atilla Yeşilada da olabilir. Burada sorunun önemi şu. Erdoğan'a bir daha oy verir misiniz sorusuna sadece %32.8 evet cevabını veriyor. Herhangi bir muhalefet adayı ise %51.3 oy alıyor. Kararsızları ve oy kullanmam diyenleri Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a tamamen devretseniz dahi sonuç değişmiyor. Kararsızları ham oylara göre bölerseniz Sayın muhalefet adayı kimse bu %8.8'in yarısını aldığı için %55'lere 56'ya geliyor ki bunları seçim geneliyle kapatmanıza imkan yok. Yakın bir seçim olmayacak çünkü. Şimdi arkadaşlar anketler bu durumda ama dediğim gibi ortadaki iddia şu ya, Erdoğan bir yolunu bulur, işte bir beka meselesi uydurur, Ukrayna'dan prim yapar, Suudi Arabistan'a Kaşıkçı'nın naaşını devrederiz, karşılığında swaplar gelir filan. Bir şekilde halkın kanaatini değiştirir. Hayır, değiştiremez. Çünkü Macaristan'ın aksine Türkiye'de sandığa giderken tek bir soru var. Benim geçim sıkıntımı nasıl ortadan kaldıracaksın? Size bunun tek soru olduğunu ispatlayacağım ilk önce. Çünkü aç insanlar ideolojiyle pek ilgilenmezler. Masalarına ekmek getirmek isterler ve masalarına ekmek getirecek bir idareciyi seçerler. Evet arkadaşlar, burada göstereceğim anket İstanbul Ekonomik Araştırmalar ekibinden. Sanırım bu Şubat ya da Mart anketi. Çok basit bir soru. Geçinebiliyor musunuz? Gelirim giderimi karşılayamadı diyenler %59. Gelirim giderlerimi ucu ucuna karşıladı diyenler %27 sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla halkımızın neredeyse %60 artı 27'si yani %87'si çok ciddi bir geçim sıkıntısı yaşamaktadır. Şimdi size bu geçim sıkıntısının derinliğini başka örneklerle göstereyim. Burada da çok takdir ettiğim ve şahsen de sohbet etme fırsatını bulduğum Metropol var Sayın Özer Sencar'ın. Onlar Şubat ayında yaptıkları anketlerde, yani Mart başında yayınlandı, bu geçim sıkıntısını çok daha detaylandırmışlar. Arkadaşlar soru şu, son yıllarda ekonomik durumunuzdan dolayı aşağıdakileri yaptığınız oldu mu? Yemek öğünlerimi azalttım diyenler %50 be kardeşim ya. Zaman zaman aç kalıyorum diyenler %31.7. Özel araç kullanmayı bıraktım diyenler %2.65. Arkadaşlar Türkiye'de artık sefaleti geçtik, açlık trenine bindik. Derin yoksulluk ağı Hacer Foggo'nun çok takdir ettiğim bir sivil toplum kuruluşu araştırmalarına göre 2,5 milyon çocuk yeterli gıda alamadıkları için beyinleri ve fizikleri inkişaf etmiyor. Bu durumdayız. Ve insanlar Erdoğan'ın Ukrayna'daki başarısını takdir edip ya tamam biz Erdoğan'a oy verelim diyecekler. Devam ediyorum. Bir geçim sıkıntısı anketi daha göstereceğim size. <clears throat> Çok özür dilerim. Mübarek Ramazan ayındayız.
Bu da Aksoy ama aslında Sosyal Demokrasi Vakfı Başkanı olan Sayın ismini unuttum soyadı Aksoy'un yaptığı çok güzel bir anketten geliyor. Geçen seneki iftar sofrasını kurabiliyor musunuz? Arkadaşlar, halkımızın %34.6'sı nerede? Ben geçen sene aldığım yiyecekleri bu sene iftar soframa koyamıyorum diyor. %34.8'i vallahi çok zor, yani ucu ucuna yetişiyorum diyor. Ve alttaki sütunlara dikkatinizi çekerim. AKP seçmeninin %23.5'i iftar sofrasını çok zor hazırlarım diyor. %33.6'sı zor hazırlarım diyor. MHP'ye döndüğümüzde iftar sofrasını geçen seneden fakir olduğunu iddia edenlerin toplamı %50'yi aşıyor sevgili arkadaşlar. Niçin önemli bu anket? Çok basit bir sebepten dolayı. İslamcı bir seçmen, dini bütün bir seçmendir. Tanım icabı. Ve orucunu tutar, işte bütün dini vecibelerini yerine getirir. Bu insanlar artık tek beslenebilecekleri öğün olan oruçta gıda bulamıyorlar. Peki bütün bunların sorumlusu kim? Bu da çünkü sık sık siyasi literatürde telaffuz edilen bir şey. Ya Erdoğan çok büyük bir siyaset ustası, suçu hep başkalarının üstüne yüklüyor. O yüzden de bu sefer işte dış güçler der, yok Ukrayna Savaşı der, yok kuraklık der, yok istifçiler der, üstünden atlatır ve yine seçimi kazanır. Tamam, bakalım. Arkadaşlar bu da <clears throat> Yöneylem anketinden. Soru, Türkiye nasıl yönetiliyor? Çok güzel, basit bir soru ve çok güzel bir soru. Çünkü Türkiye yöneten Sayın Erdoğan. %60 değil mi bu? %60.6 kötü yönetiliyor diyor. Sadece %22'si iyi yönetiliyor diyor. Devam ediyorum anketlerime sevgili arkadaşlar. Bu da bir Aksoy anketinden. Türkiye ekonomisinin şu anki durumunu değerlendirir misiniz? Kötüye gidiyor diyenlerin oranı en üstte arkadaşlar. Son Mart anketinde bu oran %88'i geçmiş. Yani Erdoğan'ın Türkiye ekonomisine hiçbir fayda sağlayamayacağı artık resmen ispat edilmiş durumda. Ve size söylüyorum, oranlar değişir ama hemen hemen her şirket anketinde bu soruyu soruyor. %80 olmasa dahi %65 ile %75 arası bir çoğunluk Türkiye ekonomisinin şu anda bir önceki seneye göre kötü gittiğini ve ondan biraz daha ufak bir çoğunluk %50-60 arasında önümüzdeki 12 ayda da şartların iyiye gitmeyeceğini söylüyor sevgili arkadaşlar.
Oo, bu olmazsa olmaz ama ya. Bu çok kötü oldu şimdi. Evet arkadaşlar, burada bir anket maalesef gözükmüyor ve bu benim çok canımı sıktı. Bir daha bakalım bulabilecek miyiz? Çünkü burada soru şudu. Sizce kötü gidişin sorumlusu kim? Bir daha bakalım, belki buluruz. Kötü gidişin sorumlusu da ekonomik gidişatın sebebi burada sevgili arkadaşlar. Yine Aksoy anketinden ama değişmiyor. Soru şu: ekonomideki kötü gidişatın sizce sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Mavi ekonominin kötü yönetilmesi, siyah dış güçler. Sevgili arkadaşlar, Türkiye genelinde ankete katılanların %77'si ekonominin kötü gidişatından Sayın Erdoğan'ı sorumlu tutuyor. %23.3'ü dış güçlerin sorumlu olduğuna inanıyor. Seçmen bazında dağılıma bakalım. Sevgili arkadaşlar, asla Erdoğan'dan başkasına oy vermez dediğimiz AK Partili seçmenin %57.0'ı ve MHP'li seçmenin de %64.7'si ekonominin kötü yönetilmesidir sorunların nedeni diyor. Şimdi arkadaşlar, en son kısma geldim. Bütün bunlar tamam. Ekonomi de iyileşmez. İyiye gideceği o kadar çok video çektim ki artık söylemeye gerek duymuyorum. Ekonomi iyiye gitmez. Ama Erdoğan bütün bunlara rağmen kazanır. Sevgili arkadaşlar, Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi diye bir davranışsal teori var. Tek teori değil ama bence en şu anda işimize yarayabilecek teori o. İnsanlar önce fiziksel ihtiyaçlarını giderir. İşte kendisi ve sevdikleri için geçimini sağlama, çocuk doğurma veyahut da çoğalma hakkı, barınak, ısınma, yiyecek, giyecek vesaire vesaire. Ancak bunlar tatmin olduktan sonra ikinci aşamaya, yani sosyolojik ve psikolojik ihtiyaçlarını karşılamaya giderler. 5 tane kademe var. En tepede de işte en bilinç düzeyi yüksek seçmen diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'de fakirlik ve yoksulluk, hatta açlık, Macaristan düzeyinde olsaydı evet Erdoğan kamplaşma, düşman yaratma, dış güçleri suçlama yöntemleriyle ekonomideki kötü gidişatın suçunu üstünden atabilir ve diğer güçlü olduğu alanlarda işte insanları kamplaşmada bölme veyahut da Ukrayna gibi konularda elde edeceği zaferlerle seçimi kazanabilirdi. Türkiye'de böyle bir şey söz konusu değil. Aç insanlar kendilerini aç bırakanlara bir daha oy vermezler. Ve en son olarak da asla katılmadığım, çünkü bence insan davranışını yansıtmayan bir söylem de, ya tamam Erdoğan bizi aç bırakıyor ama muhalefette bilmediğimiz şeytan. Ne yapacaklarını bilmiyoruz. Biz yine güvenip Erdoğan'a verelim. Arkadaşlar, Ekonomideki bozulma 2016 elim darbe girişiminden sonra başladı. O zamandan beri gelir dağılımı anlamında ekonominin performansı sürekli kötüye gitti. Yani 2016'dan bu yana bu seçmen gün yüzü görmedi ya. Ya bu seçmenin artık bildiği bir şey var. Ekonomi, Erdoğan iktidarda oldukça ekonomi iyiye gitmez. Ve buna bağlı olarak da benim durumum da kötüye gider. Bu bir gerçek. Bu artık seçmen gözünde ispatlanmış bir done. Böyle bir durumda olsanız, muhalefet birçok bilinmezi içerse dahi, muhalefete de bir oy vereyim, bir de onlar denesinler, belki onlar hayatımı kurtarır diye düşünmez misiniz? Bu düşünce kalıbı en mantıklı, en rasyonel düşünce kalıbı değil midir? Yoksa Erdoğan beni bir senedir, 2 senedir, 3 senedir aç bırakıyor ama olsun, muhalefet daha da çok aç bırakacak beni. Ben yine Erdoğan'a oy vereyim diye aslında son derece aptalca ve hiç akla yakın gelmeyen bir davranış biçimi içinde mi sandığa gidersiniz? Sevgili arkadaşlar, çok kötü bir örnek vereceğim. Ama kansersiniz ve sizi iyileştirmeye çalışan doktorlar demişler ki kusura bakmayın, yani tıbbın sizin için yapabileceği hiçbir şey kalmadı. En iyisi siz artık ahiret için hazırlıklarınızı yapın. Ve bu maalesef oluyor ve bence de bu durumda olan bir hastaya söylenmesi gerekir. Bu durumdaki hasta oturup ölüm beklemez ki, alternatif tıbba yönelir. Psikolojiye yönelir. Garip garip işte şeyler, suplement dediğimiz veyahut da iyileştirici olduğu iddia edilen bitkisel karışımlar, başka ilaçlar, denenmemiş ilaçlar var. Bunları dener. Çünkü yaşam içgüdüsü her şeyden daha çok, daha önemlidir. Kimse sen öleceksin denildiğinde oturup ölüm beklemez. Açlık da en önemli temel sorunlardan biridir. Aç insan, hiç merak etmeyin. 2-3 ay sonra, Kasım'da, Aralık'ta yok yok yok. Seçim günü, seçimden bir gün önce biz sizin ekonomik sorunlarınızı çözeceğiz diyen bir yönetime güvenip oturup o partiye oy vermez. Alternatifleri araştırır. Bu durumda da alternatifler Millet İttifakı ve HDP'dir. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Oldukça uzun bir video oldu ama çok söyleyecek şeyim vardı. Bir kez daha özetleyeyim. Macaristan'ın Orban'ı ile Türkiye'nin Erdoğan arasında hiç benzeşme yok. 2. Lütfen anket bilimini küçümsemeyin, dışlamayın. Siyasi analiz yaparken elimizdeki en somut veri ankettir. Anketlerin bir tanesi çok yanlış olsa da anketlerin ortalaması genelde doğruya yakın sonuçlar arz eder. 3. Türkiye'de artık sefalet yoksulluğa, yoksulluk açlığa dönüşmüştür ve bu sayısız ankette ispatlanmıştır. 4. Aç insanlar Kendilerini aç bırakanlara oy vermezler. 5. Aç insanlar için İslamcılık, PKK tehdidi, yok Ukrayna Savaşı, yok Ayasofya'nın camiye çevrilmesi, yok 2 yaşında Kur'an eğitiminin başlaması hiçbir anlam ifade etmez sevgili arkadaşlar. Onlar ekmek istiyorlar ve ekmek yerine de boş laf ve manda yoğurdu alıyorlar. Bu arada bir de özel kanalım var. Orada daha derin ekonomi ve finans analizleri yapıyorum. Çok daha öğrenmek isteyenler veyahut da profesyonel olarak işte işi icabıyla bu işlerle uğraşanlar aylık abone bedeli de 5 lira 10 lira bir şey istiyorsanız bir göz atabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum ve bir an önce bu cehennemden kurtulmayı diliyorum.